Merhaba hanımlar. Dikiş makinemizle gelen ilik açma aparatını elimize alıyoruz. İlk önce düğmenizin boyu aparattaki hangi çizgiye denk geliyor onu belirliyoruz. Burada önemli olan düğmemizin boyuna uygun olarak ilik açmamız. Eğer düğmemizin boyundan küçük ilik açarsak düğme içine girmez. Büyük ilik açarsak düğmemiz kötü durur. Boyunu aparatta hangi çizgiye geldiğini aklımızda tutarak devam ediyoruz. Metal ayağı çıkartıp ilik açma aparatını takıyoruz. İpi aparatın içinden geçiriyoruz. Bu oldukça önemli bir detay çünkü ilik açarken ipiniz toplanmaz. Ardından kumaşımızı koyuyoruz. Gelelim ikinci önemli konuya. Makinenizde 3 tane dikdörtgen şeklinde semboller var. İşte bunlarla ilik açacağız. Bunların üstüne numaralar var. İlk önce bir numara ile başlıyoruz. Yani iliğin sol aşağıdan yukarı doğru dikiyor. Tansiyon ayarı 2'de olmalı. Burada düğmemizin boyuna uygun olan çizgiye kadar dikiyoruz. Bu çizgiler cetvel gibi işimize yarıyor. Şimdi 2 ve 4 yazan numaralı dikdörtgeni seçiyoruz. Bu ayar sol sağ yaparak dikiyor. Ardından 3 numaralı dikdörtgene ayarlıyoruz. Bu da sağ yukarıdan aşağı doğru dikmemizi sağlıyor. Aslında ilik açmak sandığınız kadar zor değil. Hatta dikişin en basit kısmı. Son olarak tekrar 2 ve 4 numaralı dikdörtgeni seçiyoruz. Bundan sonra herhangi bir ayarı seçmemize gerek kalmıyor. İliğimizi açmış oluyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Daha fazla dikiş videosu koymayı düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Tüm makinelerde bu dikdörtgen sembolüyle belirtilen menüden yapıyoruz. Üstündeki numara sırasına göre dikiyoruz.